Kulağımın iltihabı. Her tarafı dolaştım, doktor doktor dolaştım. Ama sağ olsun doktorlarımız da yani ilgilendiler, ilgilenmedi değiller. Ama ne fayda ki bu iltihabı kurutamadılar. Baş ağrısı yapıyordu. Bu sıvıyla yaşamak istemiyordum yani. Ben de özgür bir insan gibi olmak istiyordum. Normal insanlar gibi yaşamak istiyordum ama yaşı öyle gidince her toplumda kopmaya çalışıyordum yani. Izdırap çekiyordum, güceniyordum. Her an için yine tekrar kulağımda bu sıvı gelecek diyerekten öyle bir korkuyla yaşıyordum. Ondan sonra bu başımın ağrısına girdiği zaman artık dünyam kararıyordu. Kafamı duvarlara vurasım geliyordu. Yani o kadar ki başıma ağrı girmesin ne olursa olsun. Kronikleşmiş dediler. Artık sinirlerin üstünde biz elimizi vuramayız. Çapa'ya gittim, Çapa da aynı kelimeyi söyledi. Ok meydanına gittim, Ok meydanı da aynı kelimeyi söyledi. Şişli'ye gittim, Şişli'deki doktorlar da aynı kelimeyi söyleyince ben tamamen bittim yani. Çapa'daki doktor dedi ki felç olabilirsin. 6 ay ürünlerinizi kullandım. Başımın ağrısı dindi. İltihap da gittim tekrar film çektirdim. Beyin filmi çektirdim. Doktor bana dedi ki kurumuş dedi, güzel olmuş deyince ben sevindim, kalktım, ellerimi açtım, böyle şey yaptım biliyor musun? Çığlık atmaya kalktım, nasıl olur dedim. Gerçekten dedi şey olmuş yani. Bitkileri kullandım, faydasını gördüm. Dedim kız böyle böyle dedim. Gittim ben arkadaşlarıma da müjde verdim. Dedim bu şekil dedim, bak iltihabım kurumuş dedim. Siz bana dedim bu şekil konuştunuz ama dedim gerçekten dedim Ömer Bey'in ilaçları.